Merhaba değerli izleyiciler. Ben Ubeydullah Sevgili, ortopedi ve tra- travmatoloji uzmanıyım. Geçen hafta eklem sağlığında bahsetmiştik. Bugünkü konumuzda ön çapraz bağ yırtıklarından bahsedeceğiz. Kısaca hızlı bir giriş yapacağım. Ondan sonra soru cevap bölümüne geçeceğim. Ön çapraz bağ dizin en sağlam bağıdır. İki kemiğe yapışıp uyumlu bir şekilde hareket yapmasını sağlar. Ön çapraz bağ zorlayıcı sporu yapanlarda daha yüksek oranda olabilmektedir. Ön çapraz bağ yırtıldığı zaman dizinde boşluk, güvensizlik, merdiven inerken çıkarken, koşarken, spor yaparken zorluk olmaktadır. Genç hastalarda tedavisi artroskopik ile tamir önermekteyiz. Şimdi soru cevap kısmına geçelim.
Saygıdeğer hocam, ön çapraz bağ nedir?
Ön çapraz bağ dizin içinde olan iki kemiği femurla tibiayı birbirine yapıştıran çok sağlam bir bağdır. Bu dizimiz hareket ederken hem ekstansiyonda hem fleksiyonda gergin durarak dizin öne doğru kaymasını engeller. Bir de ön çapraz bağ üzerinde propriyosepsiyon dediğimiz reseptörler var. Bu bacağımızın uzaydaki konumunu e, sinyallerini beyne gönderir. Onun için mesela karanlıkta yürüyebiliyoruz, merdiven inip çıkabiliyoruz. Bu şekilde bu reseptörler bize yardımcı olur.
Ön çapraz bağda nasıl yırtık oluşur hocam?
Şimdi ön çapraz bağ yırtıkları genelde gençlerde daha çok olmaktadır. Özellikle zorlayıcı spor yapanlarda, halı saha maçlarında çok olmaktadır. Bunun dışında ısınmadan ani hareketlerde, ters hareketlerde ön çapraz bağ yırtılabilmektedir. Bunun yanında e, genç ev hanımlarında da olabilmektedir. Örneğin hasta mesela çivili krampon giydiği zaman krampon yerle sabit iken gövdesinin dönmesi üzerine ön çapraz bağ yırtılabilir. Ön çapraz bağ yırtıkları tam olabileceği gibi kısmi yırtıklar da olabilir. Genelde ön çapraz bağ kemiğe yapışma yerleri en zayıf yerdir. Normalde ön çapraz bağı çekerek koparmamız çok zordur. Ama torsiyonel hareketlerde kemiğe yapışma yerleri yavaş yavaş yırtılarak, e, örneğin mesela kağıt örneği vermiştik. Kağıt neydi? Kağıdı çektiğimiz zaman koparmamız zordu. Ama ucundan ufak yırta, yırttırdığımız zaman daha kolay yırtabiliyorduk. Yani ön çapraz bağ ani yaptığımız, ısınmadan yaptığımız zorlayıcı sporlarda dönme, torsiyonel hareketlerde yırtılabilmektedir.
Ne gibi şikayetler olur hocam?
Şimdi ön çapraz bağ akut olduysa, mesela halı saha olduysa kişinin dizinde ses hissi gelebilir ya da dizlerinde şişlik olabilir. Ama bazen yavaş yavaş yırtılabiliyor ters hareketlerde, ani hareketlerde. Bunlar da kronik dönemde ne oluyor? Hastanın dizinde e, boşa çıkma, güvensizlik, merdiven inerken çıkarken e, zorlanma, spor yaparken, koşarken zorlanma gibi şikayetler olabilmektedir.
Tedavisi nasıl olur hocam?
Şimdi ön çapraz bağın kopuğunun önce tespit etmek gerekiyor. Genelde hasta muayenesi, ön çekmece, Lachman testi, testi dediğimiz ön çapraz bağının yönelik testler var. Bunu çekilen M R'da da yırtıkları tespit edebiliyoruz.
Ee, ön çapraz bağ ameliyatı nasıl yapılır hocam?
Şimdi ön çapraz bağ ameliyatlarını biz artroskopik olarak yapıyoruz. Kamera sistemiyle dizin üzerinden küçük delikler açarak oranın içini görüntüleyip oradaki yapıları gözümüzle görüp muayene edebiliyoruz. Ön çapraz bağ kopuksa kopma yerlerini temizleyip, artıkları temizleyip dizin yan tarafında olan hamstring tendonlarını alıyoruz. Bunları greft olarak kullanıyoruz. Femur ve tibia kemiğinden tüneller açıyoruz. Bunu ön çapraz bağının yerine yerleştiriyoruz. Bu ameliyat kırk beş dakika bir saat sürmektedir.
Ameliyat sonrası neye dikkat edilmektedir hocam?
Şimdi ameliyat sonrası biz hastalara özellikle buz tedavisi bir saat arayla yirmi dakika, yine antiembolik çoraplar öneriyoruz. Eskiden mesela bu hastalara ben açı ayarlı dizlik veriyordum. Hareketlerini kademeli kademeli bir şekilde açıyordum. Şimdi dizlik vermiyorum. E, full hareketlere başlıyorum. E, sadece kemik iliği ödemi oluşmasın diye bu hastalara üç hafta süreyle kullanacakları e, koltuk değneği öneriyorum. Bu süreçte hasta e, kısmi yük vererek istediği gibi gezip dolaşabilir. Yalnız bu hastalarımız üç aya kadar e, temassız sporlardan uzak durmalarını öneriyoruz.
Ön çapraz bağ kısmı yırtıklarında öneriniz nedir hocam dinleyicilerimize?
Şimdi ön çapraz bağ yaralanma mekanizmalarında tam kopabileceği gibi kısmi olarak da kopabiliyordu. Ön çapraz bağın anterior medial ve posterior iki bandı var. Bu bantlardan birisi yaralanma mekanizmasına göre kopabilir. Biri koptuğu zaman diğer kalan bağ da plastik deformasyona uğrayarak uzamaktadır. Bu uzadığı zaman da dizde güvensizlik, boşluk gibi hislere neden olabilmektedir. Ama bu şikayetler her zaman e, aynı kişide benzer şikayetlere neden olmayabilir. Bazen muayene esnasında ön çapraz bağın kısmi olduğunu, e, yırtığın olduğunu anlamak gerçekten çok zor olabiliyor. Ya da çekilen M R'lar da bunun net görüntüsünü vermeyebilir. Çünkü çekilen M R direkt A C L'ye spesifik bir M R olmalıdır. Ama bunun yanında hastamızın mesela altı aydır daha önceden bir travma şüphesi var. Tam ön çapraz bağın yaralandığına, kopuk olduğuna emin olamıyorsak ve hastanın altı ay ya da bir yıl ya da iki yıl şikayetleri devam ediyorsa, daha önceden yapılan tedaviler de fayda etmemişse artroskopi ile bu hastanın dizine bakmak gerekiyor. Çünkü artroskopi ile baktığımız zaman hem ön çapraz bağın yapışma yerine bakıyoruz. Orada kopup kopmadığına, kalan parçanın plastik deformasyona uğradığına da şahit olabiliyoruz. Böyle durumlarda da e, tamir, yani kapalı ameliyatla tamir yapmak gerekebiliyor.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi Sadık, e, bundan sonraki süreçte ne yapalım? Nasıl bir konu bulalım?
Yani e, konuyu siz önerirseniz daha iyi olur hocam.
Ya şimdi biz temel bir biz temel bir konu bilelim.
Ona göre seyircilerimiz bilsinler bir dahaki.
Mesela diyelim ki e, basit travma vakalarında, mesela ayak bileği burkulmalarında, el bilek burkulmalarında e, hastalar ne yapmalıdır? Biz onu anlatalım.
Olur hocam.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam.